İzmir Konak'tayız. Sol TV emekli vatandaşlara sordu. Aldığınız maaşla geçinebiliyor musunuz ve sizce emekli maaşı ne kadar olmalı?
30 yıllık doktorum, 3900 lira emekli maaş alıyorum. Tekrar çalışıyorum. Emekli maaşım elektriğe, suya, gaza yetmiyor.
Ne kadar olmalı sizce peki bir emekli maaşı en az?
Vallahi emekli maaşının 10 bin liranın üzerinde olması gerekiyor. Yani Türkiye'nin her yerinde çalıştım. Dolar olmuş 10 lira. İnsan ülkesine bu kadar mı kötülük yapar? Yani yap desen yapamaz yani. Birine de ki ya benim ülkemi batır de batıramaz. Yani neresinden tutayım ya? Hukuk, adalet hepsi şey bitmiş. Hepsi bitmiş yani. Ben gençlere acıyorum. Yani ben 60 yaşındayım. Bundan sonra gelecek nesil bir 50 yıl daha borçlu böyle. Bak ben size söylüyorum, ben söylüyorum, ekonomist değilim. Bir yıl sonra dolar 40 liradan alırsınız. Bir yıl sonra bak. Çiller'de gördüm ben bunu. 8 liraydı. Faiz indiriyorum dedi. 44 liraya çıktı. Ben battım o zaman, asistandım. 40 sene geçmiş aradan. Böyle bir bitmiş yani, her şey bitmiş.
Üst düzeyde emekli olmasam yetmez.
Ne kadar olmalı bir emekli maaşı en az?
En az milletvekili maaşının yarısı. Şunu söyleyeyim size. Milletvekillerinin maaşını emeklilerin düzeyine indirsinler. O zaman görelim. Yoksa 3 tane 4 tane yerden maaş alarak emekliliği geçirmek gayet kolay. Şu andaki meclistekiler kaç maaş alıyor? Onu hepimiz gazetelerden, basından okuyoruz. Zor. İkinci iş yapıyorum. Ben avukatım. Emekli maaşım olmasa gençlere Allah kolaylık versin diyorum.
Emekli misiniz?
Sen önce şuna bir bak da ondan sonra bir bak bakayım buraya.
Ne kadar?
Bak bakayım.
335 lira gelmiş, su faturası mı o?
Ha. Bir de buraya bak bakayım. Bir de buna bak bakayım. Ne olacak bizim bu halimiz?
180.
Evet. Ne olacak bu halimiz? Daha doğal gaz var. 700 lirada doğal gaz var. Ne olacak? Peki ne yapacağım ben bunu? Kime gidip derdimi arz edeceğim? Söyle bakayım. Söyleyin bakayım. Biz ne yapacağız? Aç. Bak aç burada aç oturuyoruz ya. Vallahi aç oturuyoruz ya. Ben anlamadım bu. Türkiye niye böyle oldu? Har vurur, harman savurur. 2 maaş alan, 3 maaş alan, 4 maaş alanlar vardır. Niye söylemiyor ki bu? Arkadaşlar bu maaşı nereden alıyorsun? Yeterliler efendime söyleyeyim. Emekli oldular mı gidip çalışıyorlar. 4-5 maaş alanlar niye çalışmıyorlar peki? Onlar da çalışsınlar ya. Çalışsınlar. Bize efendime söyleyeyim yük olmasınlar bize ya. 5'ten aşağı olmaz. Hesapla ben şimdi efendime söyleyeyim. Ağlayacağım geliyor ya. Vallahi ağlayacağım geliyor ya. Eskide Allah şahittir. Eskide ben 70 lirayla 6 tane çocuk besledim. Bir de kirayı ödüyordum. Şimdi ne oldu peki? 70 lirayla.
Emekliyim efendim. Yetmiyor efendim. Zor geçiniyoruz.
Ne kadar olmalı en az sizce emekli maaşı?
Vallahi yetmiyor. Ne ev kendimin var ama o da eski püskü yıkılacak.
Bazı domatla soğan ekmek yiyoruz, bazı bulamıyoruz.
Domates seçmişler, yarısı çürüklü, yarısı kurt girmiş 5 lira. Soğan olmuş 2,5-3 lira. Patates olmuş 5 lira bak, patates 5 lira. Soğan da yakın oldu bak. O ufak haşlamalık patates 4 lira. Ona rağmen daha onun gibi daha neler var. Biber olmuş 15 lira. Sivri biber 15 lira.
Bak ben emekliyim. Gözlüğümü dışarıdan aldım. Muayene olamıyorum. Dişi yaptıramıyorum. Adamlar implant yaptırıyor ya. Bizim hakkımız yok. Köprü yaptıramıyorum. Bugün hastaneye gidiyorum. Randevu açıyorum. Bana Bergama için gözlük şey veriyor. Randevusu veriyor. Ne yaptım? Kendim gittim aldım. Ben 9500 günden emekli olmuşum. Asgari ücretini emekli alıyordum. Şimdi asgari ücretin altından alıyorum. Haksızlık değil mi bu bize? Adamlar din, kitap, iman deyip milleti kandırıyorlar. Saf bizim millet. Allah rahmet eylesin hazinesine. %70'i. Gerisini onlar bilir. Bir şey diyeceğim. Koyunlara hakaret etmiş oluyorum. Tamam mı? Evi kirada olanlar ne yapsın? Çocuk okutanlar ne yapıyor? Ben bile emekliyim. Bak buraya geliyorum tatil şeye, dinlenmeye. Niye Avrupa'ya gidemiyorum? Niye Avrupa bize geliyor? Almanyacılar ya da ne diyeyim, Almanyacı dedim, Avrupa'ya gidenler burada geliyor, ahkam kesiyorlar. Gelsin burada yaşasınlar bu şartlarda. İmkansız yaşamak. Bak yaşım 60'a geldim. Hala ben yurt dışına gidemedim. Niye gidemedim? Ben bunu sorguluyorum. Bu baştakilerin mal varlıkları, gemileri nasıl aldınız siz ya? Onu sorgula ya. Hani bir başbakan, eski başbakanın 30 tane gemisi varmış Binali'nin. Bana ne? Benim niye yok? Ben onu soruyorum. Kimin arabası var? Benim yok.
Tabii ki. Tabii ki hayır. <laughs> Tabii ki hayır yani. Kim geçinmiş yani? Önce kiralardan bahsedelim. Yani kiralar zaten emekli parasından daha daha fazla. O yüzden benim şu an kiram 2 milyar, aldığım emekli maaşı 1.850. Nasıl geçinelim sizce? En az emekli maaşı yine 2,5 olsun en az.
Hayır ya, 2,5'tan zaten
Yani.
2,5'una ne olur? Onu kira mı ver, ev mi geçindir, su, elektrik bilmem şu bu.
Ben biraz
Benim 1,5 milyar evimin aylığı. Asgari ücret alacağım, ne geçineceğim? En az 4-5 olacak.
En az 4000 olması lazım ki anca sudur, elektriktir, boğazı, hele de bir de çocuğun olursa avay halimize.
Bir de evde kiraysa?
Aynen aynen tabii ki. Allah yardım etsin diyelim ama hükümetimiz her şeye zam, her şeye zam. A geçen gün tüpü...
Özellikle şu yağlara. <laughs> İnanılmaz yağlar, sıvı yağlar.
He? Ya tüp. Ne bu ya, ne bu? Almış başını gidiyor.
185 milyon.
165'e doldurdum. Ha. Gel de geçin. Hele bir çocuğun da olursa, okula gidenin de varsa, vallahi bilmem ben çok zor, çok zor geçiniyoruz.
Emekli maaşıyla geçinebiliyor musunuz?
Mümkün değil ya. <laughs> Bunu sormak bile yani tuhaf yani.
Peki sizce ne kadar olmalı bir emekli maaşı?
Vallahi Avrupa'da, örneğin Almanya'da 1650 lira asgari ücret var. Emekli maaşı da 2000-3000 euroya kadar, 4000 euroya kadar çıkıyor. Hadi biz Avrupa kadar olmasak dahi koskoca Türkiye'ye bu emekli maaşları yakışıyor mu? Ben geçmediğim köprüden o köprü 20-30 sene sonra lazım Türkiye'ye. Şimdi şu nesilde o köprü lazım değil, Osman Gazi Köprüsü. Orası gayet güzel çalışıyordu. Arabalı vapurlar, millet çay alarak içiyor gidiyor. Birkaç kişiye para kazandıralım diye. Asgari ücretle, emekli maaşınla peynirin kilosu 80 lira, etin kilosu 80 lira. Giyim kuşam ne kadar pahalı. Gördüğümüz her şeye her gün bir zam geliyor. Ben bugün markete gidiyorum, bir bisküvit alt tarafı 2 lirayken bir hafta sonra gidiyorum, o bisküvit 2,5 lira olmuş. Ama oradan bir taraftan da açıklıyorlar, diyorlar ki enflasyon %10, %15. Konu gelsin de bana anlatsın.
Vallahi emekli aylıklarımız da bizim tabii geçiniz desek tabii sıkıntılı oluyor. Ha, ama idare ediyoruz. Ne yapılacak bir şey yok.
Peki sizce emekli maaşı ne kadar olmalı?
Vallahi emekli maaşı bizim söylemelerimiz de olursa tabii ki biz 4,5-5 civarından istiyoruz ama <laughs> bize kalan bir şey değil tabii.
Emekli misiniz?
Evet.
Peki geçinebiliyor musunuz emekli aileyle?
Hayır, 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 hayır. Artık bundan sonra gene artık hiçbir şey olmayacak, ben size söyleyeyim yani. Artık işimiz çok zor, Allah'a kaldı. Ne ot, ne ocak, ne bir şey yok. Nasıl yakacak millet doğalgazını, elektriğini, değil mi? Daha da kötüleşecek. 10 lira olmuş dolar, 10 lira. 5000'den aşağı hiçbir şey olmamalı.
Geçinemiyoruz. 2 milyar alıyorum. Yani geçinemiyoruz. Kredim var onun için. Valla en azından 4 milyar olması lazım. Yani şu anda geçinemiyoruz. Yani 2 milyarla ben kira mı vereceğim? Elektrik mi, doğalgaz mı? Kirada oturuyorum.
Geçinebiliyoruz. <laughs> Geçinirse o kadar geçiniliyor işte. Onlarla idare ediyoruz. Emekli bugün şartında 5.000 liradan aşağı olmaz. Ev kira değilse tabii, evim olduğu için ondan diyorum ben. Ev kira olursa 7.000 lira falan olması lazım ama Türkiye şartlarında da dünyaya bir daha gelsek yine de 7.000 alamayız.
Bugünkü şartlarda geçinmek bayağı zor yani. Zor. Miktar belirlemek pek doğru olmayabilir ama insanların yaşayabileceği bir düzey miktar belirlenmeli. Bunu da zaten bugünkü şartlarda mevcut yapının anlayışın pek yapacağını da zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Çünkü bu işlerle ilgili yukarıdan bir planlama falan yapılmıyor. İnsanlar rastgele değişik ilişkilerle, değişik bağlarla, şunlarla bunlarla yaşamını devam ettiriyorlar. Çok zor bir süreç, çok zor bir yaşam.
Emekliyim. Geçiniyorum dersem yalan olur zaten.
Peki en az ne kadar olmalı emekli maaşı sizce?
Yani en az bir defa 6 bin lira falan olması lazım ki o da hani bir evi olan bir kişi olur. Şimdi ev kiralarına bakıyorum. Oğlumun oturduğu ev bile ağam şahım değil 2+1 2000 lira. Biz ne yapalım? Ben 37 senedir kamuda çalışıyordum. Hani emekli olduktan sonra daha kötü.
Geçinemiyoruz. Geçinemiyorum. 1 milyar 900 alıyorum.
Kendi evimiz eşimden kalma. Geçinemiyoruz ablam be. Bir kömür oldu 1400 aldım. Zor idare oluyoruz. Geçinemiyoruz. Bir dört olması lazım. Rahat idare olamıyoruz kıtı kıtına. Böyle ablam, ne yapacaksın?
Emekliyim. Valla geçiniyorum yani. Geçinmeye çalışıyorum yani. Ben şehirde kalmak istemiyorum. Devamlı köydeyim. Hoşuma gidiyor köyüm. Yani şehir sıkıcı. Köyde daha rahat ediyorum. Güzel bir şey. <laughs> O adamın ne kadar çalışmışlığı önemli. Ben 40 sene çalışayım, 65 yaşında emekli oldum. Adam 20 senede emekli olmuş. Bunu Allah kabul eder mi? Etmez. Ha çalış, kazan, emekli ol, geçsin. Adam çalışmamış. Diyor ki 5000 lira emekli maaşı olsun. Nerede yoğurdun bolluğu ya? Ben Avrupa'da, Fransa'dan emekliyim, buradan da emekliyim. Ama orada 65 yaşına kadar çalışayım, 40 yaşına kadar. 65 dedi bıraktım. Adam 40 senedir, 50 senedir orada. Adam çalışmışlığı 20 sene, 15 sene alacağı 600 lira, 700 lira maaş alıyor. Yani bu kişilere bağlı bir şey. Şimdi diyelim ki emekli maaşı. Ya ne kadar çok alırsan o kadar harcasın diyorsun yine geçinemiyor. <laughs> Az da sen geçiniyorsun. Yani bu işler böyle yani.